Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. FIFA iki bin yirmi üçte bugün Şampiyonlar Ligi finalini oynatıyoruz. Inter Manchester City'ye karşı, bakalım Şampiyonlar Ligi şampiyonu hangi takım olacak? Formaları şöyle yapalım. Şampiyonlar Ligi finali olarak ayarladım. Kazanan takım aynı zamanda bu videoda kupayı da kaldıracak. Bu videonun diğer videolardan farkı da bu. Atatürk Olimpiyat Stadyumunda Hakan Çalhanoğlu görüyorsunuz şu anda ekranlarda. Hakan Çalhanoğlu Inter, İlkay Gündoğan'lı Manchester City'ye karşı. İki takımı da ben yönetmiyorum. Şu anda ekranlarda oyuncuları ısınıyor. Şampiyonlar Ligi finali. Artık iki takım da buraya kadar çok zorlu mücadelelerden geçti. Çok zorlu rakipleri eledi ve finale geldiler. Bakalım hangi takım kazanacak, şampiyon olacak. Atatürk Olimpiyat Stadyumunda Şampiyonlar Ligi finali Lukaku'nun santra vuruşuyla başlıyor. Lautaro Martinez, Barella, Dumfries. Ben bu sene harbiden bir tane Milan maçı izledim sadece. Lukaku, Lautaro Martinez, Dumfries'le oynadı. Topuk pası denemesi, Akanji girdi araya. Jack Grealish. Grealish. Erling Haaland'ı gördü. Haaland. Kanatta koşu var. Haaland geriye döndü, İlkay. Kevin De Bruyne. De Bruyne. De Bruyne Haaland'ı gördü. Haaland kontrol etti. Haaland! Erling Haaland atıyor. Dakika altı. De Bruyne'nin asisti. Haaland'ın golü, bir sıfır öne geçti Manchester City Inter karşısında. Kevin De Bruyne Haaland'ın önündeki boşluğu güzel gördü. Erling Haaland topu aldı ayağına. Önünde stoper yok. Kaleyi görüyor. Gol atması için bir engel olmadığı için çok rahat attı Haaland. Zaten buralar onun için kaleye yakın diyebileceğimiz yerler. Sol ayağıyla köşeye bırakıyor Erling Haaland. Topu sürdü Hakan, kendi oynuyor. Şimdi verdi pasını, geçmedi, Rodri girdi araya. İlkay Gündoğan. Jack Grealish. Bu arada Hakan'dan orada İlkay'a bir sert bir müdahale var. Kevin De Bruyne. Hakan'ı geçti. Pasını verdi İlkay'a. İlkay kanada şekillendirdi topu. Dumfries girdi araya. Hakan Çalhanoğlu şimdi az önce avantaja bırakılan pozisyonda sarı kartı gördü İlkay Gündoğan'a yaptığı müdahale yüzünden. Burada iki Türk oyuncu birbirine giriyor. Hakan'dan İlkay'a sert bir müdahale. Brozovic. Pası geçmedi De Bruyne. Jack Grealish. Grealish. De Bruyne ile oynadı. Kevin De Bruyne. Rodri gördü. Rodri sakin aldı topu şimdi. Haaland'a verdi. Haaland'dan topuk pası denemesi. Bastoni girdi araya. Lautaro Martinez Lukaku ile oynadı. Romelu Lukaku. Dumfries. Rodri dokundu. Top stili oyuncularda kaldı. Jack Grealish. Rodri. İlkay Gündoğan. De Bruyne. Kevin De Bruyne döndü. Geriye verdi şimdi pasını Rodri. Tekrar De Bruyne. Defans girdi araya. Barella'nın önündeki boşluğu gördü, verdi pasını. Barella. Akanji geliyor. Barella ilerledi. İçeriye çevirdi. Lautaro vurdu, Ederson. Ederson için kolay top. Kyle Walker. Lautaro Martinez. Romelu Lukaku. Tekrar Lautaro. Hakan Çalhanoğlu. Hakan. Hakan kanada verdi pasını. Di Marco. Tekrar Hakan. Hakan içeri oynadı. Lukaku vurdu, Ederson.
Lukaku'dan zayıf şut. Ederson iki kurtarışı var. İkisi de rahat top. Bir Inter hücumu, bir City hücumu izleyip duruyoruz. Sürekli orta sahada top yön değiştirip duruyor. Dumfries şimdi kanattan içeri girdi. Dumfries pasını verdi. Ruben Dias girdi araya. Top Inter'li oyuncularda kaldı. Grealish girdi araya şimdi de. Haaland kaleye döndü, Ederson. Stones. Kyle Walker. Di Marco. Barella. Lukaku'yu gördü. Lukaku ceza sahasında. Lukaku açısı dar vurdu Ederson. İki hamlede kontrol etti topu. İlkay Gündoğan. İlkay. Grealish'le oynadı. Grealish Haaland'a verdi pasını. Erling Haaland. Haaland. Walker'ı gördü. Kyle Walker. Walker kaptırdı topu. Lautaro Martinez. Lukaku'nun koşusu var. Martinez. Lukaku Di Marco'ya verdi. Di Marco önü bomboş. Di Marco vurdu. Out. Di Marco kaleyi tutturamıyor. Ve Erling Haaland'ın santra vuruşuyla ikinci yarı başladı. Şimdiye kadar Haaland'ın golü var ve City e, çok da basamasa da bir sıfır skor olarak önde. Grealish, İlkay, Grealish geriye döndü Akanji. Tekrar Grealish. Jack Grealish geçti Dumfries'i. Grealish gidiyor. Grealish. Sprint atsa iyiydi. Grealish hala oynuyor topla. Grealish şimdi verdi pasını. İlkay vurdu Onana. Lukaku'ya güzel top. Lukaku. Di Marco, Lautaro, tekrar Di Marco vurdu. Bir kez daha ıskaladı Di Marco. <laughs> Yine kaleyi tutturamıyor Di Marco. Ve şimdi Di Marco oyundan çıktı. <laughs> Mkhitaryan oyuna giriyor. Aynı zamanda İlkay Gündoğan da oyundan çıktı. Bernardo Silva oyuna girdi City'de. Bu arada İlkay Gündoğan'ın oyundan çıkması demek e, kupayı Bernardo Silva kaldıracak demek oluyor. Şimdi Silva'dan kötü pas. Dumfries. Barella attı çalımı. Nicola Barella. Mkhitaryan, Lautaro Martinez çok uzaktan vurdu Ederson. Lautaro Martinez'den şık şut. Ama Ederson gole izin vermedi. Şimdi Hakan Çalhanoğlu aldı topu, korneri kullanacak Hakan. Şampiyonlar Ligi topu da çok güzel ha. Hakan Çalhanoğlu yakın oynadı. Mkhitaryan içeriye çevirdi. İçeride Lukaku var. Akanji vurdurmadı kafayı. Bernardo Silva. Mkhitaryan vurdu kafayı ama. Out. Bu adamın adı inşallah da okuduğum gibi okunuyordur ya. Hakan. Lautaro Martinez. Lautaro Martinez pasını verdi. Akanji girdi araya. Top Lautaro'da kaldı. Lautaro Martinez. Hakan Çalhanoğlu, Ruben Dias. Inter ay, gol arıyor. Orta sahada da daha baskın oynuyor ama ceza sahasında City'li oyuncular çok sağlam. Aradıkları boşluğu bir iki defa buldular ama orada da genelde kaleyi tutturamadılar. Şimdi Hakan Çalhanoğlu kanada oynadı. İçeriye orta geldi, Ruben Dias uzaklaştırıyor. Dias bugün çok sağlam. Jack Grealish her topa ya kafa ya voley ya, ya bir şekilde uzaklaştırdı Dias. Gerçekten iyi maç çıkarıyor.
Akanji. Bernardo Silva. Bu arada Jack Grealish oyundan çıktı. Phil Foden oyuna girdi. Şimdi Foden. Silva. Bernardo Silva attı çalımı, De Bruyne ile oynadı. Kevin De Bruyne. Foden'a bıraktı. Phil Foden. Gerizekalı mısın Foden? Rodri. Kevin De Bruyne. Topu nereye indirdiğini şaşırdı galiba. Edin Dzeko. Mkhitaryan. Bu arada Lukaku yerine Dzeko girdi az önce. Şimdi pas. Stones girdi bu sefer de araya. Gerçekten ne uzun toplarla ne defansın arkasına atılan ara paslarla hiçbir şekilde City'li defansı geçemedi şu ana kadar Inter'li herhangi bir oyuncu. Geçse de zaten City defansını ya Ederson'a takıldı ya da kendi hatalarından dolayı pozisyon oluşturamadılar. De Bruyne'den güzel pas geldi şimdi ama Bastoni girdi araya. Brozovic, Nicola Barella, Edin Dzeko, tekrar Barella, Brozovic, etkili geldi Inter. Dumfries vurdu, Dumfries! Dakika doksan, Dumfries çok etkili geldi Inter. Güzel paslaştı, Dumfries atıyor. bir bir, dakika doksan, Dumfries'in golü, Inter beraberliği yakaladı. İstanbul'da Şampiyonlar Ligi finali uzatmalara gidecek. Dumfries'in golü. Rodri, De Bruyne. Artık Şampiyonlar Ligi'ni kazanmaları için doksan artı iki son bir şansları olabilir Manchester City'nin ya da doksan dakika içerisinde kazananı belirleyemeyeceğiz. Bernardo Silva, Akanji, Ake girmiş pardon yerine. Ake, Foden, Phil Foden geriye döndü Silva ve doksan dakika bitiyor. Maç uzatmalara kalıyor. Bu arada şuna baksanıza, iki şutu var City'nin, iki tane kaleyi bulan şut. Inter'in yedi şutu var, dört tane kaleyi bulan şut. Gol beklentisi bir nokta beşmiş. City'nin sıfır altı. Zaten hani Manchester City'nin baskın olduğu da bir maç değildi ama e, Erling Haaland gibi bitirici ve harika, inanılmaz, mükemmel, makine, insan olmayan bir santraforunuz varken kaybetmeniz <laughs> zor oluyor yani. İstesen de kaybedemiyorsun. O yüzden uzatmaların ilk yarısında Edin Dzeko'nun santrasıyla başladık. Mkhitaryan, Brozovic. Bu arada Lautaro Martinez çıkmış da yerine giren adamı tanımıyorum. Walker, Rodri, Walker, Rodri, Bernardo, Bernardo Silva, Rodri, Erling Haaland, karşı karşıya Haaland. İşte az önce dedim, Erling Haaland. Çok az pozisyon bulsa da ona ya sadece kaleyi görmek yetiyor bazen. Erling Braut Haaland. Şampiyonlar Ligi'nde ikinci golünü atıyor finalde. Haaland'ın ikinci, City'nin ikinci golü. Erling Haaland. Yine sol ayak, yine harika bitiricilik. Erling Haaland. Pep Guardiola çok mutlu. İyi ki diyor, iyi ki diyor zenginiz de Haaland'ı aldık diyor Guardiola şu an. Erling Haaland.
Maçın bu arada başında yine bir Inter santrası olmuştu ve dakika beşte golü atmıştı City. Bu sefer de doksan dörtte attı. Yani uzatmaların dördüncü dakikasında attı. E, benzer şeyler oluyor gibi. Dumfries, Mkhitaryan. Pasını verdi Edin Dzeko. Hakan. Hakan Çalhanoğlu, Mkhitaryan. Tekrar Dzeko. Edin Dzeko. De Bruyne girdi araya. Hakan Çalhanoğlu. Mkhitaryan, Ruben Dias. Brozovic. Hakan. Top sürekli taraf değiştiriyor. Hakan Çalhanoğlu. Hakan artık vur oradan kaleye oğlum. Yalnız şimdi Ederson. Etkili bir pozisyon olacaktı. Ederson son anda golü engelledi. De Bruyne sarı kartı görüyor. Burada Brozovic'e topla alakası sert bir müdahalesi olmuştu De Bruyne'nin. Hakan ortaladı. Rodri vurdurmadı. Bastoni. Edin Dzeko. Edin Dzeko. Karşı karşıya kaldı. Tecrübeli forvet affetmiyor karşı karşıya. Edin Dzeko'nun golü iki iki. Tekrardan finalde eşitlik var. Edin Dzeko. Dzeko karşı karşıya. Açısı biraz dar ama üstte çok güzel atıyor golü. Edin Dzeko. Tecrübeli golcü takımına beraberliği getirdi. Şimdi Diaz'dan hata. Dzeko. Edin Dzeko. Dumfries'e bıraktı. Dumfries, Mkhitaryan. Robin'le oynayacaktı. Defans girdi araya. Tekrar Robin. Kanada bıraktı şimdi. Inter etkili geliyor. Şimdi yine etkili bir pozisyon olabilir. Doğrudan kaleyi düşündü Ederson. Dzeko. Dumfries'i gördü. Dumfries. Barella. Tekrar Dumfries. Dzeko. Barella'yı gördü. Barella içeri çevirdi. Stones. Çok kritik müdahale. Top ama Inter'de. Dumfries. Hakan Çalhanoğlu. Mkhitaryan. Robin. Diaz girdi bu sefer de araya. Tekrar Robin. Edin Dzeko vurdu. Dzeko. Edin Dzeko. yüz beş artı ikide Edin Dzeko atıyor. Finalde üç iki öne geçti Edin Dzeko'nun golüyle Inter. Uzatmaların ilk yarısında iki golü var Inter'in. Onana çok mutlu. Inter'li taraftarlar çok mutlu. İstanbul'da şu anda Inter'li taraftarların hepsi ayakta. Edin Dzeko sonradan girdi. Lukaku'ya dedi çekil kenara ben oynayacağım. Edin Dzeko iki gol, iki gol Dzeko'dan. Tecrübeli golcü affetmiyor. Şampiyonlar Ligi finalinde de harika goller Dzeko'dan. iki dokuz numaranın müthiş kapışmasını izliyoruz. Bir Erling Haaland, bir Dzeko atıyor. Ve uzatmaların ilk yarısı da böylelikle sonuçlanıyor. Kendi ilerlemeyi tercih etti. A K karşıladı şimdi onu. A K.
Ake alamadı topu. Mkhitaryan içeri çevirdi. Robin. Bir gol daha. dört iki. Inter öne geçiyor. Robin'in golü. Dakika yüz on ikide Robin de atıyor. Sonradan giren isimler Inter'i belki de şampiyon yapacak. Bu sefer de gol Robin'den. Mkhitaryan içeri çevirdi. Robin gelişine vurdu. Harika gol. Köşeye bıraktı. dört iki. Inter Şampiyonlar Ligi şampiyonluğunu aldı. Taraftarlar uzun bir aradan sonra ilk defa Şampiyonlar Ligi şampiyonu oldukları için çok mutlular. En son mucizevi bir şekilde belki de denebilir. Mourinho Inter'i Şampiyonlar Ligi şampiyonu yapmıştı. Gerçekten hani beklenmiyordu. Büyük futbol otoriteleri, e, başka tahminlerde bulunsa da Inter o sezon Mourinho efektle şampiyon oldu diyebiliriz belki de. Yani öyle hatırlıyorum. Bence e, şampiyonluğun en büyük adaylarından biri değillerdi ama şampiyon olmuşlardı gibi kalmış benim hafızamda.
Her detayı da hatırlıyorsun.
Hafızam da iyidir yani. <laughs> Neyse. Hakan Çalhanoğlu geliyor. E, kaptan yapamadık Hakan'ı. Keşke Hakan'ı e, maçtan önce aklıma gelseydi de kaptan yapsaydım. Ve kupayı Hakan Çalhanoğlu'nun kazandığını görseydik, kaldırdığını görseydik. Kupayı kaldıracak isim Bastoni. E, kupayı kaldırıyor şu anda. Inter Şampiyonlar Ligi şampiyonu oluyor ve İstanbul'da Atatürk Olimpiyat Stadyumunda Şampiyonlar Ligi kupasını kaldıran taraf Inter oluyor. Bastoni'nin elinde kupa. Şampiyonlar Ligi şampiyonu Inter oluyor. Belki ligi kazanamadılar. Napoli harika bir sezon geçirip lig şampiyonu oldu ama Bastoni'nin elinde kupa. Şampiyonlar Ligi kupası Bastoni'nin elinde. Bakalım e, akşam neler olacak. Bu arada benim şampiyonluk adayım kesinlikle Manchester City. E, zaten ben geçen sene de City'ydi, hatta bir videoda söylemiştim. Ondan önceki sene de büyük ihtimalle City'dir. Yok, ondan önceki sene P S G'ydi galiba. Emin de değilim de işte Neymar aldıkları sene bir P S G'yi tutmuştum. Ama iki üç senedir City'ciyiz zaten. Bakalım Şampiyonlar Ligi finalinde bence Manchester City gerçek hayatta şampiyonluğu alır diye düşünüyorum. Hani kadro derinliği açısından, kadro açısından da zaten daha iyi. Ee, Pep Guaediola bence buraya kadar gelmişken, e, Real Madrid'i bu kadar rahat elemişken, e, Şampiyonlar Ligi şampiyonluğunu vermeyecektir diye düşünüyorum. O artık bu gece uyumamıştır. E, aklında, e, tahtasında maçı en az üç dört kere arka arkaya kazanacak şekilde ayarlayana kadar oynamıştır bence. Ve Pep Guaediola bence ve Şampiyonlar Ligi kupasını, e, Manchester'a getirecek bence Pep Guaediola. Bakalım. Bakalım göreceğiz. E, bir videonun daha sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Ne kadar hızlı ve ne kadar çok like, o kadar hızlı ve o kadar yeni video demek. Bildirimleri de açmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Erling Haaland sen nesin be? Makina mısın be? Robot musun be Haaland be?